Arkadaşlar hepinize merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün bugün sizlerle birlikte eşyalarımı nereden alıyoruz videosu çekiyoruz. Ee, öncelikle videoya geçmeden önce, o kadar çok öncelikle dedim ki neyse. Ee, kanala abone olup video like atıp yorum atıp, yani eğer videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız ise bildirimleri açmayı unutmayın. Çok garip bir giriş yaptığımın farkındayım. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ben bu videoyu uzun zamandır çekmek istiyordum ama oyunum şimdi e, yani sıfırladığımda oyunumu yeni güncellemek için e, hazır yani sıfır bir oyun varken hemen e, çekeyim dedim bu videoyu. Birazcık uzun bir video olacak. O zaman başlayalım. E, evet arkadaşlar, ben normalde hediye yerinden de alıyorum ama onu belki video çok uzun olmazsa sona koyabilirim. Ya ben çoğu eşyamı hediye yerinden alıyorum çünkü. Ee, ben ama şeyden çok fazla alıyorum, ne diyeyim, alışveriş merkezinden. Şimdi oraya giriyoruz. Evet arkadaşlar, geldik şu anda. Ben buradan aşırı fazla eşya alıyorum. Aşırı fazla değil de bir tane falan bu arada. <laughs> Şimdi ilk olarak kutumuzu alacağım. Neredeyim ben? Ben neredeyim? Arkadaşlar burada kasaya bir tek benim kutularımı taşıyor şu anda. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu benim tabletim. Bu tableti kesinlikle alıyorum. Her zaman alıyorum bu tableti. Çünkü benim tabletim ve daha sonrasında burada bir tane tripod gibi bir şeyle kamera var. Bunu alıyorum. Çok bir şey almıyormuşum bu arada. Ee, şimdi başka ne alıyorum? Başka ne alıyorum? Buradan buranın gizli yerine hiçbir şey almıyorum. Daha sonrasında, daha sonrasında, daha sonrasında. Ne alıyorum? <laughs> Ne alıyorum? Buradan da bir şey almıyorum bu arada. Ay fare. Sonra arkadaşlar evet buradan bir şey alıyorum. Şunu alıyorum. Makyaj şeyi. Bunu atalım. Kredi kartını alıyorum. Ve başka da bir şey almıyorum arkadaşlar buradan sanırım. Bakayım şöyle. Evet. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda ikinci katımıza geldik. Buradan gene bir tane kredi kartı var. Arkadaşlar burada bu kredi kartını ben kesinlikle çalmıyorum bu arada. Devam edelim arkadaşlar. Ben buradan kıyafet alıyorum. Evet e, buradan şunu alıyorum. Sonra bunu alıyorum. Bu tacı alıyorum. Belki de kıyafet için ayrı bir bölüm mü yapsam? Çok karışık olacak yoksa. Ver bakalım. Senin adını ne bilmiyorum bu arada. Ha, şunu şöyle. Nereye gitti bu? Bir dakika. Ha, evet aldım. Tamam. Seni şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Bak gene kayboldu. Neyse. Şunu alıyorum. Burada üç tane böyle kıyafet alıyorum. Başka kıyafet almıyorum. Aa, bir de bunu alıyorum. Doğru. Başka bir şey almıyorum. Buradan buraya gidelim.
Evet, gözlük olarak arkadaşlar ben birkaç tane gözlük arasında kalıyorum arkadaşlar. Şu ve bu arasında kalıyorum. Ama ben pembeyi daha çok kendime yakıştırıyorum. O yüzden pembe alacağım ama siyahı da alabilirim, bilmiyorum. Ah, çok kararsızım. İkisini alalım. Evet, çok mantıklı. İkisini alıyoruz arkadaşlar. Şöyle sonra şu göz damlasını alıyorum. Sonra buradan hangisini alsam? Şu altınlıyı alacağım. Tamam. Bu arada bunun ne olduğunu bilen var mı şunun? Ben bilmiyorum. Bunun ne olduğunu bilen varsa söylesin arkadaşlar. Yoksa gerçekten ben artık delireceğim yani. Onun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok ama alıyorum. Neden aldığımı da bilmiyorum. Çok konuşuyorum. Tamam, şöyle koyuyoruz arkadaşlar. Ee, şunu şöyle koyalım bu arada. Şöyle. Al bakalım. Şimdi devam ediyoruz. Ee, şu kenardan bir şey alıyor muydum ben?
Var ya, e, uzun zamandır bir şey almıyorum. Eşyalarımı alıyorum. Hiçbir zaman almıyorum yani bu şekilde. Hep böyle rastgele mağazaya gidip oradan alıyorum ben eşyalarımı. O yüzden şu an aşırı karışık geldi. Ben pembe olanı alıyorum. Hmm, sonra şuradan şu gri ojeyi alıyorum. Sonra şu ojeyi alıyorum. Sonra buradan şu içeceği almayacağım. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Bir de ben bunu alıyorum. Ben koyuyorum bunu. Başka bir şey almayacağım buradan. Şöyle devam edelim. Bu benim alacağım sıkıntı yok. Ay hiç bilmiyorum. Sonra e, alışveriş merkezinden olan yer bitti. Üç dakika tamamladık maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, şimdi gözlüğümü almaya gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi e, burada bir kadının kafasında gözlük var. Büyük ihtimalle çok iyi biliyor. Bu arada çok hızlı yüklendi. Çok iyi biliyor bu eşyayı ama ben aşırı kullandığım için. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar kadının saçı güzel değil mi? Ben güzel kadının saçı. Şöyle alayım ben gözlüğe gideyim ben. En iyisi. Evet arkadaşlar, ben buradan su şişesini alıyorum. Şöyle verelim. Şöyle vereyim, şöyle vereyim. Şu su şişesini alıyorum. Bunu alsam mı? Almayacağım, ya da koyacak yer yok zaten. Şimdi buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hus'a gidiyoruz. Adını bir tane yanlış söylüyorum. Ama herkes Hus diyor yani. Ben de Hus diyorum. Herkes Hus diyor. Ben de Hus diyorum. O kadar. Evet, o yüzden Hus. Evet, adı Hus. Hanımefendi siz bir kuaföre gidiyorsunuz. Niyeymiş ki yarın çok güzel kısandın mı? Yok ya. Evet arkadaşlar. E, devam ediyoruz. Ben bunu alacağım. Bunu alıyorum. Sonra bunu mutfağıma koyuyorum. Sonra çıkma. O benim şeyim. Şey işte posta kutum. Sonra buradan bunu alsam mı almasam bilemiyorum. Şunları kesinlikle alıyorum. Kesinlikle alıyorum bunları. Ee, şunu alıyorum. Her şeyi alıyorum arkadaşlar buradaki. Sonra şunu, şunu alıyorum. Bu ve bunu. Aa, ben mağazadaki bunu almayı unuttum. Neyse. Bakın şu yastığı alıyorum. Bu yastığı alıyorum. Aa, ben yastık almayı unuttum. Şuradaki çiçekli yastığı alıyorum. Ve de şu yastığı alıyorum. Evet. Üç tane yastık alıyorum arkadaşlar buradan. Devam edelim. Herkes neden bilmiyorum. Ben bunu çok tatlı buluyorum yani. O yüzden bunu alıyorum. Ve daha sonrasında şunu alıyorum. Şöyle. Şu üçünü alıyorum. Beşiktaş olduğundan değil yani. Hiçbir Beşiktaş olmadığından değil. Olduğundan değil. Sevdiğim için alıyorum. Takımı belirtmek istemiyorum. Sonra bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Ve şu arkadaki bunu alıyorum. Ve şunu <laughs> tamam. Ve de bunu almaktayım. Nerede o? Şu çok tatlı. Bu evin girişine koyuyorum. Şöyle. Devam edelim. Sonra burası böyle bitti arkadaşlar. Ee, evet şimdi hastanenin üçüncü katı sanırım. Üçüncü katına gidip kumanda alacağım. Üçüncü katıdır umarım. Evet arkadaşlar, üçüncü katıymış. Şöyle hemen gidiyorum. Şunu gene birine vermem lazım. Nerede? Bunlar alın bakalım. Ee, boş bir kutu yok mu? Tamam. Şimdi ben kendim almadım şimdi. Ha, tamam. Buradaki kumandayı alıyorum. Kumanda çok önemli bir şeydir. Kumanda yapabilir gitar. Evet, ben gitar çalmayı çok severim. Ee, gerçekten çalmasam çalmak çok istiyorum açıkçası. İnşallah bir gün nasip olur. Ee, başka burada çalmaya niye gidiyorum? Tamam, hızlı uçuşlar. Uçuyoruz arkadaşlar. Ve uçtuktan sonra burada bir şey vardı. Neredeydi o? Burada değil miydi o kıyafet? Neyse, çıkıyoruz arkadaşlar şimdi. Ama çok kötüymüş. Arkadaşlar burada hem bir şey demek istiyorum buraya girerken. Uzun bir çekmek istemiyorum çünkü ne kadar uzun video çekerseniz editi o kadar zor oluyor. Burada aşırı hızlı gidiyor artık. Çünkü burada artık herkesin bildiği alamıyorum artık. Şöyle tripodla kameralar var arkadaşlar. Şunu alabilirsem artık oraya şey girdiği için almak çok zor oluyor. Bunu alıyorum böyle. Elektronik eşya tarzı bir yerimiz vardı, oraya koyuyorum. Şöyle. Ve buradan başka bir şey almıyorum sanırım, bakayım. Şu var, bunu alacağız ama ben almayacağım. Şimdi geç çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ben anahtar almaya gidiyoruz. Süper. Evet arkadaşlar, şimdi bunu alacağım. Sırf anahtar almak için gelmiş, onu fark ettim bu arada. Şunu alacağım, bir de bunu alacağım. Evet, bu arada bunları aldıktan sonra hemen göstereyim. Bunu aldım. Ee, bu arada şu kıyafeti de alabilirim. Bir dakika, kadını götürüyoruz hemen. Şuradaki kıyafeti şöyle gidiyoruz. Bunu alıyoruz. Gayet güzel bir kıyafet bence. Bunu alıyorum. Ve bir dakika, başka alacak hiçbir şeyimiz yok maşallah. Ve daha dokuz dakika bitirdik. Evet, şimdi buradan başka buradan bir tane bitki alıyoruz. Havlu. Evet, şimdi buraya geldik. Bu arada bunu çıkaramıyoruz. Bunu çıkarabilen varsa söylesin, çünkü ben bunu çıkaramıyorum. Aşırı istiyorum. Evet evet evet. Şimdi şu an alabilirsiniz bu arada, ben almayacağım. Yerim yok evde. Sonra şurada bakın arkada şöyle üç tane bitki var, ben bunu alıyorum. Çünkü estetik bir eşya aşırı seviyorum. Ve daha sonrasında şöyle şurada iki tane havlumuz var. Bu havlulardan alıyorum. Şöyle. Ve bu bazen bug'a giriyordu bende. Evet, yine bug'a girdi arkadaşlar. Neyse. Hep böyle bug'a giriyorum. Neden anlamıyorum. Her modda aynı oluyor ama neyse. Başka sandalyeleri de alabilirsiniz. O zaman bu da bitti.
Evet arkadaşlar, on dakikada burayı bitirdik. Şimdi buraya geçiyoruz. Ee, buradan benim hayvanım vardı sanırım. Benim hayvanım burada mıydı? Hatırlamıyorum. Sonra şu okuldan birkaç tane alabileceğim bir şey var. Burası sanırım ikinci kat değil, birinci kat. Evet, birinci kattan bir tane kıyafet almaya gidiyoruz. Geldik arkadaşlar, burada bir tane kıyafet var. Onu alacağız. Şimdi buradaki tabaklar var almak istiyorsanız. Şu kıyafeti alıyorum ben. Bir de şunu alıyorum. Bunun yeri şurası. Bunu alıyorum. Bir de bu köpeği sahiplenmek istiyorum ama daha erken. İki hayvan var zaten. Ve burası bitti sanırım. Bir de şuraya bakalım. Bu neymiş? Bu erkek kıyafeti. Tamam arkadaşlar, burayı bitirdik. Şöyle verelim. Nerede bunlar? Şöyle çıkarıyoruz. Evet arkadaşlar, buraya ee, orada birkaç tane eşya var. Ben bana vereceğim onları almıyorum. Ee, burada alacağım herhangi bir şey yok. Gene buraya geçiyoruz. Buradan bayağı alacağım şey var. İlk olarak şuradaki ikinci kattaki bir şey, yani iki tane alacağım şey var burada. Birincisi bir tane oturak gibi bir yer. Nerede o? Ha, şuradan. Şöyle hemen göstereyim arkadaşlar. Şunu büyük ihtimalle herkes merak ediyor. Şu e, merdiven için koyabildiğiniz bir bank. Ve bu da yağmur yapıyor. Şöyle göstereyim. Böyle tıklıyorsunuz. Ve bir anda yağmur yağmaya başlıyor arkadaşlar. Çok güzel bir alet. Çok seviyorum. Kullanıyorum da. Bu el alınıyor bu arada. Şöyle. Alabilirsem. Tamam, bir de buradan makyaj malzemesi alıyorum ama ben almayacağım. Çünkü makyaj malzemem var zaten. Bir tek şunları alıyorum buradan. Makyaj malzemesi yerine. Ondan şöyle şunu içine koyuyorum. Neredeydi o? Neyse. Şöyle birinin eline verelim. Şöyle eline buraya veriyoruz. Ee, oldu. Burayı da bitirdik. Hadi buraya gidip kıyafet alacağım. Yani havuzun birinci katına gidiyoruz. Geldik, şu mayoyu alıyorum. Şunu alıyorum. Sonra şu kız ya bunu alıyorum. Şunu alıyorum. Şunu alıyorum. Ve buradan böyle bir sürü çanta alıyoruz. Başka bir şey yok sanırım burada. Bakalım. Yok burada başka bir şey. Bir tek şuradan bu kadar almak istiyorsunuz. Şunları alabilirsiniz ama ben almıyorum. Yani evinde bulunsun derseniz alırsınız. Burası hemen gösteriyorum. Şöyle. <laughs> Hazır gelmişken çok tatlı. Bunu ben alıyorum. Alıyorum. Almayacağım. Evet arkadaşlar, burada bir şey çok hiçbir şey almıyorum. Ve devam ediyoruz. Az kaldı bu arada. Buradan ne alıyorum biliyor musunuz? Şurada nerede orası? Bulabilirsem bir tane şey vardı. Bekleyin. Mesela buraya gidiyoruz. Şu havuzlu yer. Arkadaşlar bu havuzlu yerde e, bir sürü alabileceğiniz eşya var. Ve bunlardan bir tanesi nerede? O şöyle göstereyim. Bu da var bu arada. Bunları almak istiyorsunuz. Ben almıyorum. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar şurada. Bakın. Şu çilekle bu böğürtleni, aşırı böğürtlenli onu çok severim. Bir de burada böyle süt kapları var. Bunları da alıyorum. Çok işe yarıyor. Şöyle mutfak bölümü açacağım bir dakika. Nerede o? Ha şöyle. Bir de buradan şöyle. Nerede o? Bir şey yapıyorum ben. Bundan mı yapıyorum? Bir dakika. Evet arkadaşlar, hemen göstereyim, ben bunu yapıyorum. Şöyle. Neden yaptığımı sorgulamayın. Çok hoşuma gidiyor çünkü bunu yapmak. Şöyle aşırı tatlı bir şey ve e, şöyle göstereyim. Böyle çok tatlı. Bunu yapıyorum almayacağım. Çok tatlı geliyor, ben bilmiyorum ama öyle işte buradan alıyoruz. E, burayı da bitirmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi sağ tarafa geçiyoruz. Buradan hiçbir şey almıyorum. Ha pardon, alıyorum. E, evet arkadaşlar, yukarı buradan alacağım şey tabaklar var, bardaklar var. E, falan filan. Bir de nerede o? Peki beyaz tavşan alıyorum arkadaşlar. Aşırı tatlı geliyor beyaz tavşan, benim tavşanım olmasa bile. Bir de şuradaki meyve suyu kablarını alıyorum. E, bu kadar buradan alacağım şeyse. Evet arkadaşlar, sıra burada. Buradan sanırım hiçbir şey almıyorum. Aslında ben çok az şey alıyorum. Ve çoğu şeyde nasıl desem böyle estetik eşya tarzı ve kıyafet tarzı. Buradan bir şey almıyorum bu arada. Ee, sonra arkadaşlar tamam, şuradaki gösteren yeşil yerde bir tane eşya vardı. Evet arkadaşlar, bu eşyayı aşırı seviyorum ve eşyamız şurada. Veren çaydanlık. Bu eşya hayal gözüküyor, ben nasıl unutabilirim yani gerçekten şokta içerisindeyim şu anda. Bir de şuradaki nerede o? Bunu alıyorum. Evet. Şuradaki yastıkları alacağım. Çünkü aşırı seviyorum. Neredeyim? Ha şurada. Yastıkları alıyoruz arkadaşlar şöyle. O şekilde buradan başka bir şey almıyorum. Aa, havluyu alıyorum. Sürekli aşırı unuttum şu anda bugün. Havlu alıyoruz. Başka bir şey gerçekten almıyorum bu sefer. Evet arkadaşlar, şuraya geçebiliriz. Buradan ne alıyorum ne alıyorum? Arkadaşlar buradan ne aldım? Buradan tavşan alıyorum. Bakın şuradaki ev var ya, bu eve giriyoruz ve tavşan alıyorum. Nasıl unutabilirim gerçekten aklım almıyor. En sevdiğim tavşan, tek tavşan var. Ee, şöyle şurada kenarda tatlı tatlı masum masum duruyor. Bir de bunun yemek kapları var, bunu alıyorum. Şöyle. Ee, nereye koysam? Bir dakika. Şuraya şöyle. Veriyorum. Veremiyorum. Veremiyorum. Neden böyle oldu? Bir dakika, nereye tamam. Şöyle bunu koyup geliyorum. Evet arkadaşlar, buradan alacaklarım bu kadardı. Buradan da başka bir şey almıyorum. Şuradaki store'da şeyler var ama onları almıyorum. Şeyler dişler var. Zaten kış yani hiç almıyorum. Aa, dişleri alıyorum. Arkadaşlar olmazsa olmazımız diş malzemeleri geldi. Bunun için dişten ayrı bir kutu alıyorum. Çünkü o kadar fazla diş malzemesi alıyorum ki buradaki dezenfektan alıyorum. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Şunu alıyorum. Bunu almıyorum. Ama çok tatlı alasım geldi şu anda. Ve buradaki diş macunundan alıyorum. Bunlardan bir dakika, şunu kıza bakmam gerekiyor. Şunu alabilirim. Bu aşırı iğrenç. Bunu almak istiyorum. Pembe olduğu için çok alasım geliyor açıkçası. Mor var. Mor alabilirim. Ay, seçip gelirim. Evet arkadaşlar, seçelim. Üçünü de alıyorum. Ve bunu hiç almayacağım. Şöyle bir şey var. Evet, burada dişimde fıstıklı bir şey var arkadaşlar. Bunu alıyoruz. Ve böyle bir şey daha var böyle dişe damlatan. Bunu alıyoruz ve başka bir şey almıyoruz. Buradan şuraya bakıyorum. Burada bir şey almıyorum sanırım. Aynen, burada bir şey almıyorum. Arkadaşlar o şekilde buradaki dişten alışverişimiz bitmiş bulunuyor. Alışveriş yalnız. Ben şunu alıyorum ben. Çok tatlı geliyor. Diş almıyorum. Bunu da kredi kartını alıp buradan çıkıyoruz. Arkadaşlar Pomon Emporium var. Buraya gidiyoruz. Evet arkadaşlar, burada çok güzel şeyler var. Şu bitki çok güzel, çok seviyorum. Bitki, bitki alıyorum. Ve daha sonrasında arkadaşlar burada hatta direkt poşet falan alsam. Belki kapalıp geliyorum şimdi hemen bir tane kap kap. Bunu şöyle koyayım. Evet, mantıklı. Şimdi nerede? Şu bitkiyi alıyorum arkadaşlar ben. Ve daha sonrasında bunların her birinden bir tane alıyoruz.
Daha sonrasında arkadaşlar buraya geliyoruz ve şimdi hepsini itiyoruz. Hala bu benim aşırı tatlı gözüküyor gözüme, o yüzden bunu da alıyorum ben. Ve daha sonrasında sağda gidiyoruz. Bu taraftan aldığım bir şey yok diye hatırlıyorum. O yüzden geç çıkıyoruz. Ee, Pompon Emporium da bitti sanırım. Bir daha bakayım şöyle bir. Bitti aynen. Pompon Emporium bir dakika, sakızları aldıktan sonra bitiyor. Şunu da alıyorum ben. Ve bitti. Ee, arkadaşlar şuradan burası sanırım. Evet. Arkadaşlar buradan bir tane tepsi yap. Pardon. Böyle nasıl desem. Kahvede koyduğum bir şey var. İşte onu alacağım buradan. Nerede bakın e, şu tabloyu ben çok seviyorum. Tabloyu alıyorum. Bir dakika şöyle hemen gel alalım şuradan. Nerede? Bir dakika. Şuradan, ay, ay çok mantıklı. Öyle, öyle mi yapsaydık? Neyse yapmayalım. Hocam. Ha. Mesela şu tabaklar var bir şekilde. Bu tabakları alıyoruz. Şu bitkiyi alıyorum. Bunu alıyorum tepsiye. Sonra şu çorabı çok seviyorum ama alsam almasam kararsız kaldım alıyorum. Sonra şu var bunu alıyorum. Alıyorum. Arkadaşlar burası sömürüyoruz yani kısacası. Ve daha sonra şu tepede, şu bakın tepede şöyle göstereyim. Tepede bir şey var, bunu alacağım. Şunu şöyle. Evet yaptık çok zekiyiz. Ee, ayrıca ben bir tabaklardan alıyorum. Tabaklar aşırı önemli benim için. Çünkü aşırı güzel duruyor böyle pompon pompon. Çok tatlı, bunu alıyorum. Sonra şunu alıyorum. Buradaki çiçeği alıyoruz. Ah, burada şekerlikler var burada. Bunlardan alıyoruz. Sonra bakın şurada böyle bir şey tarzı bir şey var, bunu alıyoruz. Buraya ben sömürüyorum yani. Sonra bir havlular var. Havlulardan alıyoruz. Ve burada birkaç tane böyle gecelik eşya var. Bunlardan alıyoruz. Ne kadar çok olmasa da. Ee, sonra ah, bakın burada iki tane havlu var. Bu havluları alıyoruz. Burada bir tane havlu var. Bu havluyu alıyoruz. <laughs> Ve şuraya bir tane şey var. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Evet bu kadar. Bunların hepsini alıyoruz. Arkadaşlar çıkıyoruz. Sırf bunun için ayrı kutu yaptım yani. Öyle düşünün. O kadar çok şey alıyorum ben. Ben buraya taşıyabilsem taşınırdım bu arada. Taşısam. <laughs> Neyse çok başardım çıkalım. Evet arkadaşlar buradan da gidiyoruz ve bitti. Evet hediye gidiyoruz arkadaşlar. Hediye ayrı kutu almam gerekiyormuş gibi düşünüyorum. Çünkü hediyeden o kadar çok şey alıyorum. Yani eşyalarımın yarısı hediye yerinde. Öyle diyeyim yani. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Evet açıldı. Dediğim anda açıldı arkadaşlar. Şöyle e, kutularımızı alıyoruz ilk olarak. Bir boş kutu sonra boş kutu kalmadı. Allah Allah. Neyse bir tane boş kutu yeter. Şu kasaya açmasına gelen şeyi alıyoruz. Bu kıyafeti alıyorum. İniyoruz aşağı ve şu kıyafeti alsam alsam bilemedim ya. Bana yakışır mı bir dakika? Deneyeceğiz hemen. Şunu bırakalım şöyle. Ben kendim bıraktım. Deneyelim arkadaşlar. Yani yakışır bence alalım. Ne <laughs> kadar bir erkek kıyafetine benzer. Ben de aa bak kıyafet alabilirim ben. Sonra bir tane böyle bir şey var, bunu alıyoruz. Bu bir şey yalnız. Telefon alınır. Suluk ay. Suluk alınır. Bunu alacağım. Sorgulamayın lütfen. Bunu alacağım. Bunu alacağım. Şunları da alalım. Zarar gelmez. Ve daha sonrasında arkadaşlar şuradaki şunu alıyoruz. Gelip bir şey var, bunu alıyoruz. Ee, bunu komple almak istiyorum ama şu içindeki bu olduğundan dolayı paketlenmiyor arkadaşlar. O yüzden sadece şunu alıyorum. Bir de bunu alıyorum. Evet ben bunu buzdolabı gibi veya raf gibi bir yere koyuyorum. Aşırı güzel oluyor. Bunu da alıyorum. Parfüm olmazsa olmaz alıyorum. Anahtar burada, bu anahtar burada var arkadaşlar. Sonra şu köpeği bırakıp şunun içindeki şeyi alıyorum bunu. Ve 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 cüzdan. Cüzdan çok önemli. En sevdiğim cüzdanım zaten. Yok, tekrar bulmayı istemiyorum. Almayacağım. Şunu alsam mı? Yakışır bence. Alırım. Belki taşınacağım. Çok ani kararlar veriyorum. Öyle düşünüyorum. Taşınacağım. Evet taşınacağım. Evet. Öyle şey, şu anda önce taşınıyorum arkadaşlar. Evet. Eksi şu an aklıma. Devam edecek olursak. Ah, bu da çok önemli. Bunlar aşırı önemli. Hmm, sadece bunun pembesini alacağım bu arada. Ve ve ve. Burada bir tane cüzdan var. Bunu alacağım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Sonra bunu alacağım. Şunu alsam mı? Almayacağım. Pembesi var zaten. Bunun içinde bir şey yok. Buraya gidecek olursak. Arkadaşlar burada güneş kremi var. Çok güzel. Güneş kremi çok kullanıyorum. Çok güzel güneş kremi. Size tavsiye ederim. Devam edecek olursak. Burada çiçek var. Nasıl bilmiyorum. Ee, aha bu geyiği, bu geyiği çok seviyorum ben. Devam devam devam. Aa başlamadım bir dakika. Kameram nerede benim? Allah kameramı unuttum arkadaşlar. Şurada kamera var. Kamera çok önemli arkadaşlar. Hatta videoda bu kamera çekmem gerekmişim şu anda. Neyse. E, evet arkadaşlar. Şimdi video kapanışı yapacağım. Bu eşyaları seçtikten sonra.
Evet arkadaşlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bütün eşyalarımı şu an burada görüyorsunuz. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz e, like atıp, yorum atıp, kanalıma abone olup ve eğer benim videolarımdan daha fazla haberdar olmak istiyorsanız ise bildirimleri açmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar bu arada bitirmeden önce size bir soru sormak istiyorum. Şimdi arkadaşlar ben şu anda bu evi kiraladım gibi bir şey, yani ödünç <laughs> aldım diyebiliriz. Böyle bir eve taşınmamı ister misiniz?
Eğer istiyorsanız yorumlara istiyoruz yapın. Yazın ve eğer istemiyorsanız ise istemiyoruz yazın. Ee, bence gayet güzel bir ev ve hiç uğraştırmıyor yani. Gerçekten beğendim bu evi. Sizce böyle bir eve taşınayım mı? Şöyle arka planda da görüyorsunuz. Burası da eğer taşınırsam benim yatak odam olacak. Ee, sizce böyle bir eve taşınayım mı? Ee, veya yeni bir eve taşınayım mı? Ee, fikirlerinizi yorumlarda bekliyorum. Ee, o zaman e, videomuz bu kadardı. Görüşürüz.